Herkese merhaba. Bugün de sizlerle görmüş olduğunuz bu rengarenk kare motif çalışmalarını yapacağız. Gördüğünüz gibi renkler motifin üzerinde adeta dans ediyor. Çok hoşuma gitti benim gerçekten. E, yapımı da çok keyifli. Biraz başlangıcı zorluyor ama gerçekten çok hızlı e, tamamlayabilirsiniz motifleri. Bu şekilde ben e, akrilik ipler kullanarak şöyle benim artan bebe yünlerim vardı. Benim bebe yünlerim biraz kalın bebe yünü, yüz gramda yüz doksan metre uzunluğuna sahip. Şimdi bunlar anti peeling yapıya sahip oldukları için bunlarla battaniye çalışması yaptığımız zaman tüylenmeleri de çok geç oluyor. O yüzden e, parlak bir görünümü de olduğu için bu motiflere çok yakıştı. Evet, motiflerimi yaparken dediğim gibi e, yüz gramda yüz doksan metre uzunluğa sahip ve dört milimetre tığ kullandım. Çünkü yumuşak bir yapısı var. Evet, motiflerimin ölçüsü şöyle bakalım. on iki santimetreye yakın olmuş. Hemen hemen şöyle on iki santimetre. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına başlayalım. Motifimize başlarken şöyle kolay sihirli halka yapıyorum. Şöyle bakın, halkamı tuttum. Bu şekilde şuradan sabitledim. Daha sonra buradan tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım ve şöyle bir zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra şöyle bozmadan bakın ipimin ikinci e, katı bu tarafta. Şöyle hemen zincirimin dibinden tekrar tuttum. Şimdi şöyle batıyorum buraya ve bir zincir çekmiştim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bir ip aldım. Hemen buraya bir yarım trabzan yapacağım. üç ilmeğimi birlikte topladım. Bir ip aldım. Şimdi bir ikili trabzan yapıyorum. Hemen şöyle ilmeğimi uzattım. Oldukça fazla uzatıyorum. Şöyle halkamı bozmadan koyacağım. Sizler dilerseniz iki renkle de yapabilirsiniz. Fakat e, yine bu şekilde başlamanız gerekiyor. Yani bir e, ilk birinci renginizi, sonra ikinci, sonra birinci, sonra ikinci renginizle devam etmeniz gerekiyor. Şimdi ben e, dört renkle başlıyorum. Şöyle tığıma bir ilmek attım. Bakın burada bir santimetre kadar ipimi bıraktım. Buradan alıyorum. Şimdi diğer ipi karıştırmıyorum. Hemen yanına şöyle battım ve bir sık iğne yaptım. Direkt sık iğne yaptım. Bir ip aldım. Hemen şöyle tuttum. İpimi buradan çekiyorum. Bu ilk sırada biraz dikkat, dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle dilerseniz daha sonra da gizleyebilirsiniz. Ben alışık olduğum için her zaman gizleyerek örüyorum. üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Yarım trabzan yaptım ve yanına bir ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ikisini birlikte. Tekrar ilmeğimi uzattım. Şöyle ipimi de yine masanın kenarına ben de e, düzeltiyorum. Burada şöyle hemen halkamı koydum tekrar. Şimdi yeni rengimi aldım.
Başlangıcı yaptıktan sonra gerisi çok kolay ilerliyor. Yani ben biraz yavaş gösteriyorum. Bir de ipleri gizlediğim için. Şimdi hemen sıradan devam ediyorum. Burada önemli olan ilk başladığınız rengi unutmayın. Yani hangisiyle ilk başladığınızı. Çünkü üç sıra örüyoruz. Daha sonra karıştırabilirsiniz. Şimdi direkt bir sık iğne yaptım. İpimi çekiyorum şöyle. Bir yarım trabzan yaptım. Tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Yine ilmeğimi uzattım. Şimdi son rengimle devam edeceğim. Renklerin sıralamasına da hiç dikkat etmedim. Bakalım nasıl olacak. Hemen tığıma bir ilmek attım. Yine aldım halkamı. Şöyle ikinci katımın olduğu yerden devam ediyorum. Bir ilmek aldım. İki ilmeğimi birlikte topladım. Bir sık iğne yaptım. Bir ip aldım. Yarım trabzan yapacağım. Şöyle çektim ipimi. Şöyle tuttum ve yarım trabzan yaptım. Tekrar bir ip aldım ve bakın ipleri de çok güzel gizlemiş olduk. Bir ikili trabzan yaptım. Bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir ikili trabzan. Şimdi bu şekilde yine ilmeğimi uzattım. Şöyle tutuyorum. Şu sihirli halkamızın ipini de şöyle çektim. İyice çektim. Bunu daha sonra ben keseceğim. Şöyle, hatta onu da gizleyeceğim. Hemen onu da göstereyim. Çek, e, sıra oraya geldiği zaman hemen gizleyeceğim. Evet, şimdi ilk rengimizle devam ediyoruz. Burada karıştırıp ikinci renkle başlayabilirsiniz. Üçüncü renkle başlayabilirsiniz. Motifleri yaptıktan sonra zaten e, bu da hiç fark etmiyor. Şimdi sırasıyla devam ediyorum. Burada bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir tane de ikili trabzanımız var. Sık iğnenin üzerine batıyorum. Bunu yaparken çok sıkı yapmayalım. Batamazsanız biraz küçük bir tığ numarası kullanın. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Yani iki ikili trabzan yaptım. Şimdi sıradaki yarım trabzanın üzerine de yine iki ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada arttırma yapıyoruz. Şimdi sıradaki yani son trabzana. Şimdi son trabzana geldiğimiz zaman bu şekilde ilmeğimiz genişliyor. Hiç önemli değil. Bu sonradan çok kolay bir şekilde düzeliyor. Hemen şöyle örerken kolaylık olması için ilmeğimi tutuyorum. Burası geniş olabilir, sorun değil. Şimdi buraya da yine iki ikili trabzan yaptım. Yani ikinci sırada her birinin üzerine iki ikili trabzan yaptık. Burayı karıştırmayalım. Bu bizim başlangıçtaki üç tane trabzanımız. iki, dört, altı tane yaptık. Şimdi ilmeğimi uzattım. Şöyle ipim umarım çok fazla karışmaz. Şöyle hemen başa alacağım. Şimdi sıradan devam ediyorum sarı rengimle. Şimdi sarı rengime geçtiğim zaman bakın ilmeğimi çektim ve küçülüyor. Şöyle iyice çektim. Şöyle ilmeğimi bu tarafa atıyorum. Yine ilk sık iğnenin üzerine iki tane e, ikili trabzan yapacağız. Şöyle arkadaki ilmekle birlikte aldım. İki ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi sıradakinin üzerinde de yine iki tane. Tekrar son trabzanın üzerine de bakın şöyle, hatta hiç çekmenize bile gerek yok. Bu şekilde büyük olabilir boşluğunuz. Sadece şu ilmeği tutuyorum burada kaçmaması için. Tekrar iki ikili trabzan yaptım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bunu şöyle yine başa alıyorum ipimi. Ve mavi rengimle devam edeceğim. Üçüncü rengimle. Buradan çektim. Şimdi dediğim gibi bu şekilde ben anlatırken sürekli ipleri değiştiriyorum. Karışık görünebilir ama gerçekten motifi beğendiyseniz e, denemenizi tavsiye ederim. Çok keyifli. Evet, yine devam ediyorum. İkişer tane yapıyorum her birinin üzerine. Şöyle iki. Şimdi bu ilk sırayı aklımızda tutalım. Son yapmış olduğumuz trabzan her zaman ikinci sırada bunu daha rahat göreceksiniz. Şöyle iki. Hep iki, iki, iki. Bu şekilde iki, iki gördüklerinizin sırası tamamlanmış demektir. Şimdi bej rengime geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada sihirli halkamın ipi var. Burada sıkı iğneyle başladığımız için hemen yakın olmuş oldu. Şimdi bu sırada onu gizleyerek ilerleyeceğim. Şöyle sıkı iğnemin üzerine batıyorum. Bunu yine çekiyorum kontrol edip şöyle aldım ve buraya iki ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sıradakinin üzerine bakın, burada gördüğünüz gibi e, biz son rengimizle yaptığımız zaman bu bizim son rengimiz. İlk sıraya başladığımızda. Şimdi bu son rengimizle yaptığımız zaman buradaki fuşya rengimizin daha uzun olduğunu görüyoruz. Yani diğerlerinin üzerine yaptığımızda hep kısa kısa üç tane trabzan vardı. Şimdi bej rengine geldiğimiz zaman bu şekilde uzun. Burada kafanız karışabiliyor. O yüzden ona dikkat edelim. Şimdi sır, hep birbirinin üzerine e, ördüğümüz için burada karışıklık olabiliyor. Hemen şöyle burada sayıyorum. üç tane şöyle ikişerli trabzanım olacak. üç tane trabzanın üzerine yaptım. Burada da zaten yeni sıra olduğu belli oluyor. bir, iki, bir, iki, üç tane ikişerli grubumuz var. Şimdi bunu bırakıp buradan da devam edebilirsiniz. Yani aynı şekilde pembeden de devam edebilirsiniz. Ya da tekrar ilk başladığımız rengimizle de, pardon zaten ilk fuşyayla başlamıştım. Ben de karıştırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, başlangıcımızı yapmış olduk. Şimdi buradan devam ediyorum. Şimdi ilk trabzanımı bir ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzanın üzerine iki ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzanın üzerine iki ikili trabzan yapıyorum. Burada arttırma yapıyoruz. Bir tek bir çift şeklinde. Şimdi tekrar iki tane trabzanım kaldı. Bu hepsinde aynı aynı şekilde ilerleyecek. Hemen buraya bir ikili trabzan yaptım. Son trabzanın üzerine de şöyle tutuyorum. Yine iki ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bittiği zaman her renginiz problem yok demektir. Şimdi şuradan sayıyorum bakın. Burada hepsi ikişerli grubumuz. Buradan sayıyorum. Bir tekin başladığı yer işaretimiz. bir, iki, üç tane çiftimiz var. Aralarda üç tane tekimiz var. Şimdi şöyle yine ilmeğimi uzattım. Sıradan devam ediyorum. Sarı rengimle şöyle çektim. Hemen bakın burası küçüldü. Bir ip aldım. Sıradan devam ediyorum. Yine bakın burada üç tane çiftim var. Ve bir tek yaptım. Şimdi bir çift. Şimdi tekrar bir tek ve bir çift. Bir tek ve sonuncusunun üzerine de bir çift yapıyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım ve bıraktım. Şimdi mavi rengimi alıyorum. Tekrar bir tek, bir çift şeklinde devam ediyorum. Maviden sonra bej rengimizde de aynı şekilde yapacağız. Evet, son rengimle de tamamladım. Şimdi burada şu bizim alttan gelen e, sihirli halkamızın ipi, hemen onu keseceğim. Bunu kesiyorum artık. Yeterince gizledim onu. Evet, şimdi burada bej rengimizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi fuşya rengimiz devam ediyor. Burada e, karıştırarak ilerlemeyeceğiz. Hemen şöyle çektim ve burada bir, iki, üç tane çift olarak grubumuz var. Hemen şöyle tekrar fuşya rengimle devam ediyorum. Bu bizim son sıramız olacak renklerle. Şimdi bir çift bir tek yapmıştım. İki tekle başlıyorum. Yan yana iki ikili trabzan. Şimdi yine bir çift. Şimdi tekrar iki tek yapıyorum. Hemen bir çift.
Tekrar burada iki tekimiz var ve son olarak da bir çift yapacağız. Evet, şöyle son boşluğa bir çift yapıyorum ve artık arttırma sıralarımızı tamamlamış olduk. Bu şekilde kontrol edeceğiz. Hepsinde iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Hepsinden de üç tane oluyor bu arttırmalarımızdan. Şimdi tekrar ilmeğimi uzattım ve sarı rengime geçiyorum. Evet, yine tekle başlıyoruz. İki tek yapıyorum yan yana. Çiftten sonra iki tek. Şimdi bir çift. Şimdi yan yana iki tane. İki tek yaptım ve bir çift. Ve son kez iki tek yapıyorum. Şimdi sonuncusunun üzerine yine çift yaparak sırayı tamamlıyorum. Şöyle ilmeğimi tuttum ve bir çift daha yaptım. Evet. Evet, aynı şekilde iki rengimizde de yine mavi ve bu bej rengimde de tekrar edip tekrar geliyorum. Evet, son rengimi de tamamladım. Şimdi motifimizi kareye dönüştüreceğim. Şimdi burada son rengimle devam ediyorum. Yani ilk rengimle başlamıyorum. Son rengimdeyken, çünkü bu sırada artık ipleri keseceğiz ve motifimizi kareye dönüştüreceğiz. O yüzden hemen devam ediyorum. Burada son üç tane çiftim var. Aralarda da iki tane teklerim var. Hemen tığıma iki defa ip aldım. Sıradaki trabzanın üzerine bir üçlü trabzan yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, son ikiyi birlikte topladım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Arada bir zincirimiz var. Hemen sıradaki şöyle trabzan üzerine yine bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar sıradakinin üzerine bir üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi hemen yanına şöyle bir ikili trabzan yaptım. Hemen onun yanına bir yarım trabzan. Sıradakinin üzerine bir sık iğne, sıradakinin üzerine bir kaydırma. Hemen ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kez daha yapacağız. Daha net görebilirsiniz. Şimdi hemen ilk rengime sıra gelmişti zaten. Şimdi tığıma iki defa ipimi aldım.
Sıradaki trabzanın üzerine bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar sıradakinin üzerine bir üçlü trabzan daha yaptım. Bir zincir, hemen sıradaki iki trabzana da sırasıyla üçlü trabzan yapıyorum. Şu anda ikinci köşemizi yapıyoruz. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Yine sıradakinin üzerine bir yarım trabzan. Üç ilmeği birlikte topluyorum. Hemen sıradakinin üzerine bir sık iğne ve sıradakinin üzerine son olarak bir kaydırma yapıyoruz. Yine ipimi uzun bırakarak kestim. Bence en e, keyifli sıra burası. Çok zevkli, iplerden kurtuluyoruz. Hemen sarı rengimle devam ediyorum. Yine iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincirimiz var. Tekrar sırasıyla, şimdi aynı trabzanın üzerine yapmıyoruz köşe yaparken. Hep sırasıyla devam ediyorum. Şimdi iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen sıradakinin üzerine bir ikili trabzan, sıradakine bir yarım trabzan, bir sık iğne, bir tane de kaydırma yapıyorum. Şöyle yine ipimi kesiyorum. Evet, son rengim kaldı. Hemen onu da yapıp tekrar geliyorum. Evet, son rengimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi motifimiz artık kareye dönüştü. Hemen e, herhangi bir rengimi alıyorum. Şöyle bir tane de e, iplerimin de hepsi karışmış. Şöyle fuşya rengimle kenar çalışması yapacağım. Sizler de böyle artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Hangi renkle kenar çalışması yapıyorsanız e, motifte o öne çıkıyor. Çok farklı görünüyor. Şimdi herhangi bir köşe boşluğuna, bir zincir boşluğuna battım. Şöyle bir sık iğne yaptım. Hemen onu şöyle kenara çekiyorum. Tekrar bir zincir çektim. Biraz gevşek çekelim zincirimizi. Aynı yere bir sık iğne daha yaptım. Evet, sıradan devam ediyorum. Bu sırada bütün trabzanlarımızın üzerine sık iğneler yapacağız. Sadece e, burada kaydırmayı yaptığımız, şöyle hemen oraya geleceğim. Şimdi burada sık iğnemiz var. Son olarak sık iğnenin üzerine sık iğne yaptım. Şimdi kaydırmayı yaptığım trabzanın, yani kaydırmanın üzerine yapamıyoruz. Şöyle trabzanın üzerine yapıyorum. Kaydırmayı da içinde gizlemiş olduk. Hemen şöyle iplerimi gizleyerek sık iğneler yaparak devam ediyorum. Diğer köşeye gelene kadar.
Burada da e, trabzanlarımızı sayalım. Burada eksik olmasın. Şöyle hemen çektim arkaya artık. Evet. Şimdi köşeye geldim. Burada yine bir sık iğne, biraz gevşek bir e, zincir çektim. Tekrar köşeye bir sık iğne. Devam ediyorum. Yine sık iğnelerle. Bu sırayı tamamlayalım. Son sırada tekrar geliyorum. Başladığım yere tekrar geldim. Sonda şöyle bir tane daha sık iğnem var. Şu başlangıçtaki ipimi de burada gizliyorum. Şöyle son sık iğnemi yaptım. Şimdi bizim köşenin içerisinde bir tane sık iğnemiz var. Hemen onun içine batıyorum. Şöyle buradan bir ip aldım ve kaydırmayla kapattım. Şimdi bir zincir çektim, bir ip aldım. Kaydırma yapmış olduğum sık iğnenin üzerine şöyle üç ilmeğimi birlikte toplayarak yarım trabzan yaptım. Hemen yanında bir zincirimiz var, köşe boşluğumuz. Oraya battım. Tekrar bir yarım trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. Bir yarım trabzan daha yaptım. Şimdi hemen kenarda şöyle ilk e, sık iğnemizin üzerine bunu kaçırmayalım. Yine yarım trabzanımı yaptım. Sırasıyla devam ediyorum. Son sırada bütün sık iğnelerin üzerine isterseniz e, ikili trabzan da yapabilirsiniz. O zaman başlangıçta kaydırma yaptıktan sonra üç zincir çekip yine aynı yere bir e, trabzan yapmanıza gerek yok. Sadece üç zincir çekip e, köşenin içine de bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan şeklinde yapabilirsiniz. Evet, motifimizin anlatımını tamamladık. Şimdi devam etmeyeceğim. Yine köşeye geldiğimiz zaman buradaki e, sık iğneleri kaçırmayalım. Şu arada bir zincirimiz var. Buraya yine bir yarım trabzan, bir zincir, bir yarım trabzan şeklinde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, son sırada fuşyayı kullandığım için yine e, ağırlık o renge geçmiş oluyor. Bakın bu şekilde. Burada mesela koyu yeşil rengini sonda kullansaydım sanki motifin tamamı daha koyuymuş gibi görünüyor. Renkler ışıkta çok değişiyor ama burada da mor rengimiz var. Şöyle bakın. Burada da şöyle yine maviyi kullandığım için daha baskın oldu. Evet, motiflerimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.